Merhaba, ben Röportaj Kes sunucularından Ali Can Uzun. Bugün sizlere GNB Medya'nın sponsorluğunda Alperen Gülbal ile Alınır mı serimizin 3. bölümünde Fiat Linea 2016 model aracını tanıtacağız. Öncelikle hoş geldin Alperen. Bize Fiat Linea 2016 modeli nasıl bir araç, özellikleri nelerdir biraz bahsedebilir misin?
Evet, öncelikle merhabalar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Fiat Linea 2016 modeli ülkemizde fazlaca sevilen bir model. Zaten C segmentinde biraz daha uygun maliyette alabildiğiniz bir otomobil Fiat Linea. Her markasında olduğu gibi Linea'da çok fazla sattı Fiat'ın bir ürünü. Genellikle Albea'lar hep ticari taksi olarak kullanıldı. Albea'ların yerine Linea'lar almıştı. Şimdi Linea'ların yerine Egea'lar alıyor. Fiat'ın maalesef değişik bir politikası var. Sürekli isimleri değiştiriyor. Önceki yıllarda gelen isimleri, yani marka isimleri, model isimleri, Marea'sı olsun, Albea'sı olsun, Linea'sı olsun sürekli değişti. Yani bir Maria'da sabit kalmadı. Sürekli bunun ismini değiştiriyor. Son iki harfi hep EA ile bitecek şekilde isimleri değişiyor. Şu anda da Egea hali hazırda satılan modeli. Yüksek ihtimalle 6 yıl sonra, yani Egea'da 6. yılı doldurduktan sonra Egea isminin de değişeceğini düşünüyorum. Zaten farklı modellerde, farklı ülkelerde Egea tipi olarak geçiyor. Tipi hani eski yıllarda bizde ülkemizde fazlaca satan bir modeldi Fiat'ın ürünü. Şimdi gelelim 2016 model Linea'ya. Linea her şeyle daha ucuz maliyette alabildiğiniz bir otomobil. Tabii ki ucuz maliyette aldığınızda bazı şeylerden de feragat etmeniz gerekecektir. 2016 modelinin birçok motor seçeneği var aslına bakarsanız. 1.4 litre turbo beslemeli bir benzinli motoru. Bunun yanında 1.3 multijet bir motoru, bir de 1.6'lı daha güçlü bir versiyonu olan bir dizel motoru da var. Aynı zamanda 1.4 litrelik 77 beygirlik atmosferik bir makine var ki bu makine birazcık az sattı. Çünkü biraz yürüyüşünde, yani gidişi biraz sıkıntılı, biraz sağır bir motor. Ama tabii ki yakıt konusunda iyi. Ama çok tercih edilmedi. 1.6 litrelik bir motoru yok. Bir atmosferik koysaydı 1.6 o da çok satacağını düşünüyorum. Ama ülkemizde en fazla gördüğümüz 1.3 litrelik, hem vergi diliminde küçük vergi diliminden satılıyor. Küçük vergi diliminde bulunuyor. Aynı zamanda ya tam bir fiyat performans ürünü. Çünkü çok fazla ticari taksi olarak kullanıldı. Aşırı az yakıyor. Motor bakımından gerçekten çok sorunsuz. Yani 500 binlere kadar gittiğini biliyorum ben. Ondan sonra tabii ki bir rektifiyeye uğraması gerekecektir. Hemen hemen her modelde böyle. Yakıt konusunda güzel, gidiş konusunda tabii ki herkes tatmin etmez. Ben uçayım kaçayım derseniz bu makinayla çok fazla bir şey beklemezsiniz. Neden 1.3 litrelik multijet motoru konuşuyorum? En fazla satılık olan ve en fazla kolayca ulaşabileceğiniz motor seçeneği bu. Tabii ki ben güç istiyorum, Linea'da güç olsun, yola güzel otursun derseniz 1.6 litrelik multijet motorunu alabilirsiniz. 105 beygir güç ve 290 Nm tork üretebiliyor o motor. Eğer o motorla alırsanız evet, performans anlamında sizi tatminkar kılacaktır. Ama 1.3 litrelik motorda yani taksici abilerimizi mutlu ediyor. Tabii ki onlar şehir içinde çok fazla hız yapamadığınız için birazcık serilik istiyorlar. Bu motorun 1.3 litresiyle beraber Linea biraz 1 ve 2. vitesi sağırdır. Yani biraz gitmiyormuş gibi hissedersiniz ama 2'den 3'ten sonra açılır ve gaz pedalları gerçekten bayağı bir uzundur. Yarısından sonra da sanki böyle araba daha iyi ivmeleniyormuş gibi hissedeceksinizdir. Yani genel anlamıyla Linea böyle parça konusunda gerçekten ucuz bir otomobil. Bakımları ucuz, yürütme maliyetleri ucuz. Yani bir servise gittiğinizde tabii ki artık servis yani 40 bin 50 binden sonra servise çoğu insan gitmiyor. Dışarıda yaptırıyor güvenliği bir ustaya. Bu anlamda Linea ucuz maliyetlerle servise sokabiliyorsunuz. Bakımlarını yaptırabiliyorsunuz. Mesela bir örnek vereceğim size. Muadili başka bir C segmenti olan Honda Civic'e göre bir farı yaklaşık 3000 lira kadar daha uygun. İşte bunlar çok fazla cazip geliyor insanlara. Bir farını kırıyorsunuz, 1.500 lira gibi bir maliyette farını değiştirebiliyorsunuz. Tamponunu 200 liraya boyatabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla bir aksesuar yok. İçerisinde de elektriksel anlamda çok fazla oyuncağı olmayan bir otomobil. Yani bir kullanıcıya ne gerekli? Bazı versiyonda bunların hepsini Linea'ya koyuyor. Tabii ki dolu paketleri yok mu? Var. Çok fazla dolu paketi var. Emotion Plus'lar olsun. Bu 2016'da konuştuğumuz makyajlı kasasıyla beraber, çünkü bu otomobil 2012'de bir makyaja girdi Linea. 2006'dan beri ülkemizde üretilen bir modeldi. 2012'den sonra en dolu paket Launch olarak geldi. Onu alırsanız tabii ki içerisinde birkaç oyuncak geliyor. Dijital klimasından tutun, yani arkada havalandırma menfezlerine kadar gerçekten güzel detayları var. Genel anlamıyla Linea böyle.
Alperen bize bütün çeşitleriyle Fiat Linea 2016 modelinin yani neredeyse her özelliğini anlattın. Fakat bu aracı dinleyicilerimize fiyat ve performans açısından nasıl değerlendirirsin? Sen nasıl buluyorsun?
Evet, aslında bu çok önemli bir nokta. Neden diyeceksiniz? Bu otomobil muadili diğer markadaki otomobillere göre yaklaşık 40 bin lira daha uygun. Bakın 40 bin lira az bir rakam değil. Çoğu kullanıcı için yaklaşık yarım yılda kazanacağı bir miktar bu. Baktığınızda çoğu kullanıcı belki yani bir yılda anca kazanır 40 bin lirayı. Bakın kenara koyma gibi bahsetmiyorum. Direkt kazancından bahsediyorum. Bu anlamda Linea çok uygun. Neden diyeceksiniz? Birebir örnek vermek istiyorum. 2016 model bir Honda Civic almak isterseniz 2016 FC5 kasadan bahsediyorum. Yaklaşık olarak en boş versiyonunu şu anda 190 bin liralara alabiliyorsunuz. 60 binde 50 binde bir otomobilden bahsediyorum. Ancak Fiat Linea'yı 2016 model, aynı şekilde 2016 dediğim son yıllar, artık Egea'ya gelecek çünkü. 2016 model bir Linea'ya da 40-50 binde 110 bin liraya sahip olabiliyorsunuz. Bakın aslına bakarsanız 40 bin liranın da üstünde. Ama ben neden 40 bin lira dedim? Çünkü o sarı siteye girdiğinizde çok fazla uçuk fiyatlar var. Yani Linea'yı da şu anda 160 lira yazılan var. Dolu paketinden bahsediyorum. Benim bahsettiğim paket top paketiydi. Yani boş paketiydi. Honda Civic'in de boş paketiydi. Eğer zaten dolu paketini alırsanız Honda Civic 230 bin lira, Linea'da dediğim gibi 150-160 bin liralara kadar çıkıyor şimdi. Tabii ki satılıyor mu? Bu meçhul. Çünkü insanlar artık bu piyasada ya Linea'ya da 150 bin lira vermek İçine oturuyor aslında ama başka da bir şey alamıyorsunuz. 150 bin liraya Linea gibi uzun, sınıfının gerçekten uzun otomobillerinden biri. Çünkü 2006 yılında çıkmış bir makineden bahsediyoruz. 2006-2007 model bir Corolla, bir Honda'ya baktığınızda yaklaşık olarak Linea 3,5 santim daha uzun ve bu iç yaşam alanını artırıyor. Bagaj hacmi 500 litreye varan bir bagaj hacmi var Linea'nın ve aynı yılda bir Honda Civic 345 litreydi. Toyota Corolla 430 litreydi. 450 litreydi. Böyle baktığınızda gerçekten Linea bagaj anlamında çok güzel şeyler size sunabiliyor. Dediğim gibi fiyat performans noktasında gerçekten uygun bir makina ve muadili bir Honda Civic, Toyota Corolla ya da bir Astra'ya göre 1.3 Multijet motoru. Mesela Toyota ve Honda'da o yıllarda çok fazla dizel yoktu. Toyota'da vardı ancak 1.4 litrelik makine biraz daha güzel yürüyordu Linea'dan. Onun da yürütme maliyetleri hemen hemen aynı olsa da yani parça bakımından bir turbosunun EGR'sine baktığınızda Fiat Linea daha iyi bir noktadaydı. Hani uygunluk maliyet bakımından söylüyorum. Bu noktada Linea gerçekten fiyat performans olarak güzel bir makine.
15 saniye ara. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı ve açıklamaya bıraktığımız sitemize tıklamayı unutmayın. Doğru, güvenilir ve gerçek bilginin adresi roportajver.com.
Uzun, biraz kısa, biraz ince, uzun bir makine. Önden baktığınızda böyle hafiften leylek gibi duran, ayakta duran bir makine ama gerekli modifikasyonları yaptığınızda bir 17 inç jant koyduğunuzda, 45 yanak koyduğunuzda ne kadar da konfordan kayıp yaşasanız yola çok güzel oturtturabiliyorsunuz. Viraj giriş çıkışları çok güzel olabiliyor. Yani bu fiyata bence alınabilecek gerçekten en mantıklı otomobillerden biri. Bir hep 1.3 Multijet motorunu konuşuyoruz ama 1.4 litrelik benzinli bir makinesi var. 120 beygir güç üreten, gerçekten bu çok güzel yürüyor ama çok az satılığı var. Yani parçasını bulma noktasında biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ama aksi takdirde 1.6 litrelik turbo dizel makinesini alırsanız 105 beygir güç. Bu tabii ki Egea'da 120 beygir ve 320 Nm tork oldu. Ama Linea'da 105 beygir ve 290 Nm tork üreten makine gerçekten muadili aynı motor, aynı hacme sahip Passat'ları, 1.6 litrelik Passat'ları gerçekten uzun yolda, kısa yolda yani dar alanlarda ya da hani kısa mesafelerde çok güzel geçtiğini biliyorum ve bunlara şahit oldum ve kendim de 1.6 litrelik motoru kullandığım için performans anlamda o motor çok ciddi iş başarıyor. Hep 1.3 Multijet konuşuyorum çünkü çok fazla o satılıyor. Genel anlamıyla fiyat performans olarak bu segmentin, C segmentinin en ilerinde bulunduğunu söylemem gerekiyor.
Alperen, fiyat performans açısından gerçekten çok güzel değerlendirdin ve sen bize bu aracın 2016 modelini tanıttın. Bu aracı kendi içerisinde de kıyaslayacak olursak bir önceki kasasına göre neler değişmiş? Yeni kasasında arasında farklılıklar var mı 2016'ya göre? Yani fiyat farkını da göz önünde bulundurduğumuzda bir önceki kasaları alınır mı? Yoksa yeni kasalar mı almak gerekir 2016'ya göre kıyaslarsak?
Evet ya, bu da güzel bir nokta ama bu Linea'da biraz hani tartışması biraz az olacak bir konu. Neden derseniz 2006'dan beri aynı yüzüyle bizi karşılıyor Linea. Yani 10 yıl boyunca kasa değişmedi. Küçük makyajlar gerçekleşti. Bu da 2012 yılında ve şöyle de bir detay vereceğim size. 2015, yanlış olmasın 2016'da olabilir. Eski kasada çıkmaya devam etti. Aynı zamanda yeni kasada. Bu çok garipti Linea'da. Büyük ihtimalle üretim fazlalığı. Hani çok fazla üretilmiş satılmamış çünkü makyajsız kasada satılıyordu. Makyajlı kasada. Hatta size şöyle bir detay vereyim. Ön otomobilin içerisindeki ön konsol o kadar çok fazla üretilmiş ki yeni kasanın boş paketlerine de eski makyajsız kasanın göğsü, kokpiti koyuluyordu. Bu da garip bir noktaydı açıkçası. Dolu paketi alırsanız yeni göğüste geliyordu. İçerisi böyle bej detaylarla çerçevelendirilmiş. O da tabii ki güzel bir kokpit ancak benim söylediğim pop paketlerin hepsinde eski göğüs kullanılıyor. Bu da farklı bir detaydır. Makyajsız kasa Linea neden alınmaz noktasına geldiğinizde aslında alınmayacak bir noktası yok. Kilometresi düşük olan, bakımları zamanında yapılmış. Hele hele bir de servis bakımında bulursanız tadından yenmez. 2007 bir Linea bulursanız gözünüz kapalı alın derim. Çünkü yüz bakımından evet tamponlar, stoplar değişmedi, arka stoplar, ön stoplar da, ön farlar da değişmedi. Sadece tamponlarda bir değişiklik oldu. İç aksamda dediğim gibi aynı. Yandan baktığınızda da hiçbir farkı olmayan bir otomobil makyajsız. Hele hele siz tamponlarını alarak takabilirsiniz. Ben böyle biliyorum. Birebir uyduğunu biliyorum yani. Genel anlamıyla böyle. Yani bir farkı yok. Motor bakımından da bir farkı yok. Aslında var motor bakımından ama makyajlarında da eski nesil motorları kullanıldı. O detaya da değineyim. Aslında bu güzel. 1.3 litrelik multijet motoru Euro 4 olarak geliyordu aslında bakarsanız. 90 beygirlik güç üreten makina. Bu daha sonra Euro 5 normlarına göre yapıldı. Emisyon değerlerinin daha iyi noktaya gelindiği bu motor, Euro 5 motor. Bizim bahsettiğimiz 2016 modellerin hemen hemen hepsinde Euro 5 motor kullanılıyor. 2012'den sonra aslında hepsinde geçti ama bazılarında nadiren de görebilirsiniz. Hatta size şöyle bir detay vereyim. Motor kaputunu açtığınızda böyle motor kapağı birazcık aşağı doğru uzayan küçük bir çıkıntısı varsa bu Euro 4 motordur. Küçük dikdörtgen gibi bir kapağı olan varsa bu da Euro 5 motordur. Bunu da buradan söyleyebilirim. 5 beygirlik bir fark oynuyor Euro 5 ile Euro 4 arasında. Ama tabii ki emisyon değeri çok önemli bir şey. Çevreye kirletmemesi için daha az emisyon değeriyle ilerleyebiliyorsunuz Euro 5 motor ile ve küçük de bir yakıt konusunda daha iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Yani bu anlamda 2016'sı, yani 2012'den sonra üretilen makyajlı Euro 5 motorlu Linea tercih etmenizi öneririm.
Alperen, çok güzel noktalara değindin ve son söylediğinde gerçekten önemli. Çevremizi koruyalım, dikkat edebiliriz yani bu konuda. Ama onun dışında dinleyicilerimizin de kafasını karıştırdığını düşündüğüm ve cevabını merakla beklediklerini düşündüğüm bir sorum daha olacak sana. Bu fiyat bandında neden başka otomobili değil de alıcılar Fiat Linea 2016 modelini seçmeliler? Ya da sen seçmelerini önerir misin?
Evet, bu fiyat skalasında neden A markası değil de Fiat Linea derseniz şundan bahsetmek istiyorum. Aynı model, aynı fiyat skalasında 2016 model bir Linea alabiliyorken C segmentinde aynı fiyata 2011 model bir otomobil alabiliyorsunuz. Baktığınızda 5 yıl. Japon otomobillerini seçenekler arasından çıkaralım. Çünkü Japon otomobilleri gerçekten arıza yapmayan sorunsuz otomobiller. Honda'dan, Toyota'dan, Mazda'dan, Mitsubishi'den bahsediyorum. Tabii ki Mitsubishi ülkemizde çok fazla faaliyette olan bir otomobil değil. C segmenti olarak baktığımızda Mazda da aynı şekilde. Mazda 3'ü çok fazla satmıyor çünkü çok fazla getirilmiyor. Aslına bakarsanız Japonlar gerçekten çok masrafsız. Aynı zamanda sorunsuz otomobiller. Hani Japonları çıkarıyorum. Şöyle bir detaya değinelim. 2011 model bir Astra J kasa almak isterseniz 1.3 litrelik multijet motoru. Linea ile aynı motoru sahipler. Bu otomobili de 120 bin liraya alabiliyorsunuz. 2016 model bir Linea'yı da 120 bin liraya alabiliyorsunuz. Baktığınızda 5 yıl eski bir otomobil alabiliyorsunuz. Ve 5 yıl eski olan bir otomobilin iç aksamında yıpranmalar, koltuklarında yıpranmalar, motorunda yıpranmalar. Dolayısıyla yürüyen aksamı, yani 5 yıl daha güneşin altında yatmış bir otomobilden bahsedebiliriz. En kısa özetiyle. Bunun boyası, canlılığı, içerisindeki yeniliği, yani kullanılan malzemelerin eskimemesi, bırakın her şeyi, cam açma butonunun yenmemesi. Bakın bu çok önemli bir detaydır. Çünkü küçük küçük detaylar maalesef ki daha fazla paralara değiştirebilirsiniz. Bu anlamda hani yeni bir otomobil alıyorsunuz. Her şeyi bırakın, aynı fiyat skalasında yeni bir otomobile bindiğiniz için sorun olarak da daha geç çıkacaktır. Yani yeni bir otomobil aldığınızda kafanız daha rahat ve çıkacak sorunlara en azından 4-5 yıl bir hazırlıklı olacaksınız. Çünkü bu otomobilin ömrü daha yeni. Yani çıkacak arızaları 4-5 yıl sonra çıkarsa şöyle düşün, cebinize paranız kalacak. Ama daha eski bir C segmenti aldığınızda ne kadar da diğer markalar biraz daha kaliteli olsa da hemen hemen aynı yıllarda bazı sorunları çıkacaktır. Ama tabii ki bunu parantez ayırarak Toyota ve Honda'yı ayırıyorum. Çünkü bunlar gerçekten arıza yapmayan, iç aksam olarak da daha kaliteli ürünler kullanan markalar. Evet, demek istediğim bu. Yani en kısa özetiyle daha yeni bir otomobile biniyorsunuz. Arıza yapma olasılığı daha az bir otomobile biniyorsunuz. Çünkü çok fazla oyuncağı olmayan bir otomobil, çok fazla elektronik aksamı olmayan, çok fazla size sıkıntı çıkarmayan bir otomobil. Genellikle bir hani kroniğini söylersem bu detaya değineyim. Birinci ve ikinci vitesin sakromenti, şanzıman sakromentinde genelde sıkıntı oluyor. Yani 1'e geçmiyor, 2'ye geçmiyor. Hani 2-1 yapmanız gerekiyor geçirmeniz için. Bunlar da yaklaşık olarak 1000 lira gibi bir maliyet var. Bunu hallettikten sonra da yolunuza devam edebilirsiniz. Ama tabii ki yani 150 bine kadar bunu görmeniz çok mümkün değil. Ama kullanıcıdan kullanıcıya göre de değiştiğini biliyorum.
Alperen, Alınır mı serimizin 3. bölümünde bizlere Fiat Linea 2016 modeli ile ilgili gerçekten çok güzel bilgiler verdin. Ben sana röportajver.com ailesi olarak teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Röportaj Kest'te Alınır mı serimizin 3. bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgili dinleyicilerimize dinledikleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.